Evet arkadaşlar, on sekiz Mart Cuma gününden Samsun on dokuz Mayıs Sanayi Bölgesi'nden herkese merhaba. Hayırlı cumalar. Evet, gördüğünüz gibi kar yağışı yoğun bir şekilde devam etmekte. Yerde on beş santime civarı kar var. Etkisini arttırarak devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Bu sene bereketli geçecek anlaşılan. <clears throat> Şöyle dükkanımızın reklamını da yapalım. Herkese bereketli, bol kazançlı günler diliyorum. Görüşmek üzere.